Kafa Topu 2'nin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte uzay lordunu tamamlayabilmek için karakter yükseltimi yapacağız arkadaşlar. Öncesinde günlük rutinlerimizle bir başlayalım. Ödül kutumuzda iki tane ödül varmış. Biri nadir paket, biri de 15 elmas. Nadir paketimizi açıyoruz. 15 elmasımızı aldık zaten. Evet, altın miğferi bir kart aldık sanırım. Yanında da 23 elmas. Bir de çarkımız var. Hızlıca reklamını izleyip çarkımızı da çevirelim. Evet, reklamımızı izledik. Çarkımızı çeviriyoruz. Bakalım bugün çarktan ne ödül alacağız arkadaşlar. Bu arada Flashpunk'a olan 2x altınla bayağı bir altın kastım arkadaşlar. 2 milyon altın kastım. Bayağı bir denemez ama. Yani bir saat falan, bir saatte falan 2 milyon altını kasabildim. Bu arada çarktan da güzel şey geldi. 3 tane sıradan paket. Gayet iyi bence. Bir tane Flashpunk'a artı bir büyük kale ve 18 elmas aldık. İkinci sıradan paketimizi açıyoruz. Yine Flashpunk'a verdi. Umarım güzel bir şeydir. Artı 6 boyut aldık arkadaşlar. Altın miğfere kart aldık. Ve sonraki sıradan paketimizi de çeviriyoruz. Bugün bence güzel bir ödül çıktı şans çarkından. Yani uzun zamandır çıkabilecek bence en iyi ödül çıktı. Tabi buradaki en iyi ödül sanırım şey oluyor. Efsane bir paket oluyor. Efsane bir paketten sonra 3 tane sıradan paket diyebiliriz. O şekilde şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Gidiyoruz, karakter yükseltimimizi yapıyoruz. Uzay Lord'una girdik. Şimdi Uzay Lord'unda arkadaşlar bazı karakterleri 7. seviye yapmamız gerekiyor. Bazılarını 6. seviye yapmamız gerekiyor. Önce 7'lerle başlayalım. Çok kart verenlerle başlamak istiyorum arkadaşlar. Çok kart verenler Ebedi, Savaşçı, Gök Muhafız falan bu tarz karakterler. Bunlara biz bir şans kartı ekleyelim arkadaşlar. Ebedi Savaşçı ile başlıyoruz. Oto ekleye bastım. Bir sürü 10 binlik falan var. Bunları kaldıracağım <laughs> arkadaşlar. Çok fazla olur yoksa. Binlik, iki tane binlik mi yapsak? Bir tane binlikte ne kadar diyor? Evet, bir tane binlikle bir denesek mi ki arkadaşlar? Haydi bir deneyelim ya. Lütfen geçsin. Çok güzel olur geçerse. Düşük şans ile deniyoruz. Binlik ile. Haydi. Şansını arttır, tekrar dene dedi arkadaşlar. Şöyle yapalım. Orta şans ile denememizi yapalım. Şunları kaldıralım. Alttan kaldıralım biraz da. Düşeye geldi arkadaşlar. Demek ki binlik, binlik, 900'lük bir şey daha eklesek olacak. Buraya girmek istemiyordum ben ya. Şimdi video donacak. Oyun donacak daha doğrusu. Videoyu durdurayım ben en iyisi. Evet arkadaşlar, şu şekilde bir deneme yapmak istiyorum. İnşallah yükseltebiliriz. Haydi bakalım Ebedi Savaşçı, güldür bizi. Lütfen, ne diyorsun? Şansını arttır, tekrar dene deme ama ya. Çok kötü oldu.
10 binlikle deneyeceğiz arkadaşlar. Bir tane 10 binlik bakalım ne kadar verecek. Çok yüksekteyiz şu an. Çıkartırsak hala da çok yüksekteyiz. 10 binlikle geçer diye düşünüyorum arkadaşlar. Lütfen geçsin yani. 10 binlik basıyoruz. Çok yüksek şans ile Ebedi Savaşçı'yı 7. seviye yaptık arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Toplamda 15 kart kazanabildik Uzay Lord'una. Gayet güzel. Hemen şu anda Uzay Lord'una kart kazanma şeyi niye gelmedi? Heh, tamamdır. Burada varmış Allah'tan, ödüm koptu bir an. Sonraki karakterimiz arkadaşlar ne olsun? Gök Muhafız olsun. Gök Muhafız'ı yükseltelim. Gök Muhafız'a menajer parasıyla 10.000 hayatta vermem. Şimdilik <laughs> o dursun. Şöyle tekrardan yükseltme kısmına geldik. Şunları bir çıkartalım. Bir tane 10 binlikle Gök Muhafız'ı da 7. seviye yaparız ya. Hadi üzme bizi lütfen. Oluyor musun? Oldu arkadaşlar. Çok güzel. Bu 10 binlik şans kartlarından bizim biraz daha toplamamız lazım. Toplayabilirsek çok daha güzel olacak. Uzay Lord'una 15 kart daha alabildik. Toplamda 185 kartımız oldu arkadaşlar. Gayet güzel. Sonraki karakterimiz Galaxar olsun. Galaxar'ı da bir deneyelim. Yine oto ekleye bastık. Şuradan şunları kaldıralım. Haydi Galaxar sen de sevindir bizi diğerleri gibi. 10 binlik şansımız boşa gitmesin lütfen. Çok güzel. Galaxar'ı da arkadaşlar yükseltebildik. Gayet güzel oldu. Toplayabileceğimiz en fazla kartları sanırım topladık. Ve Uzay Lordu'nun şu andan itibaren toplamda tam 200 kart oldu arkadaşlar. Geriye 100 kart kaldı. Onu da tamamlayacağız yine sizlerle birlikte. 10 binlik şans kartımızdan daha var mı ki acaba? Vardır herhalde ya, değil mi? Vardı herhalde arkadaşlar. İnşallah vardır. Paxio da kullanmak istiyorum sonraki şans kartımızı. Evet. Hayır. 10 binlik başka yokmuş maalesef arkadaşlar. Paxio'yu 7. seviye yapabilecek miyiz? Denemekten zarar gelmez. %1000'liğin bir tanesini ayırsak mı, ne yapsak? Neyse dursun ya. Durmasın mı? Dursun mu? Dursun. Ne yapacağımı ben de bilemedim. Paxio lütfen geç. Lütfen. Üzme bizi. Hadi Paxio. Geçtin. Yapma bunu ya. Yapma bunu. Arkadaşlar tekliflere gelin bir bakalım biz sizde. Yoksa bu karakterleri biz 7. seviye yapamayacağız. %10 binlik şans lazım bize arkadaşlar. Diğer türlü geçmiyor yani, az önce gördüğümüz gibi. 10 binlik şans 2 liraya falan varsa alırım ama çok pahalıysa almam.
Heh, şurada vardı bir tane. Hangisiydi ya? Nereye girdiydim ben az önce? Ha. Ne diyor? 10 tane %500'lük, 3 tane %5000'lik. Arkadaşlar alsak mı almasak mı? Şu an çok kararsızım ama. Onun dışında yok mu başka ya? Şöyle güzel bir teklif. Neyse arkadaşlar, şu 5 liralığı biz bir alalım. İnşallah işimizi görür. Evet, 5 liralık teklifi aldık arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. En az inşallah 3 karakter 7. seviye yapabiliriz bu 5 liralık teklifle. 10 tane %500'lük, 7 tane işte bilmem ne falan filan. 3 tane yapalım ya. Hadi bakalım. Sonraki teklifte bir değişiklik oluyor mu? Ona bir bakmak istiyorum arkadaşlar. İkinci teklifi de çünkü sundu. %1000'lik şans kartını 1000 zümrüte, eyvallah kankam, o bir dursun zaten %1000'lik şans pek bir işe yaramıyor. İkinci teklifte bir değişiklik olmadı. Yine aynısı gibi teklif sundu bize. Uzay Lordu sana bir girelim bakalım. En son Paxio'yu deniyorduk. Paxio'ya git diyelim. Yükselt diyelim. Şunu çok düşükten oto ekleye geldik. İki tane %5000'lik deneyeceğim arkadaşlar. Paxio çünkü bir tık daha zorlayıcı bir şey. Şansımızı deneyeceğiz. İki tane %5000'likle. Bir tane %5000'likle kaç diyorsun? Orta diyorsun kankam. Şimdi bizi tekrardan uğraştıracaksın. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bir tane %5000'likle kaç diyor onu merak ettim de. Ortayken kesin biz bu Paxio'yu geçiremeyiz. O yüzden %10.000'likle çok yüksek şans ile bir basalım. Geçirdik ya, büyük ihtimalle geçirdik. Haydi bakalım Paxio, çok güzel. Paxio'yu da geçirdiğimize göre toplamda 215 kartımız oldu Uzay Lord'una. Uzay Lord'u sana biz bir gelelim kankam. 15 tane kartını topladık Uzay Lord'unun. Sonraki görevimiz nedir? Savaş Lord'unu 7. seviye yapmak var. Trador, Kara Büyücü, Galaxy yok eden, Muhafız falan filan. Aşağıdan başladık. Aşağıdan devam edelim madem ya. Değil mi arkadaşlar? Yeraltı kralını 6. seviye yap. O bizi bayağı bir zorlayacak. Onu zaten büyük ihtimalle yapamayacağız da. O şekilde o yüzden bir dursun. Savaş Lord'unu 7. seviye yap diyorsun. Büyük ihtimalle kolayca geçeceksin sen, değil mi Savaş Lord'u? Bizi üzmeyeceksin. Şimdi savaş oto ekleye tıkladım, tamamdır. 5000'lik şunları teker teker bir çıkaralım ya. Şu anda çok yüksekte arkadaşlar. Şunu da çıkarttık mı yükseğe düştü. Biz buna bir tane %700'lük eklesek mi? Bu şekilde geçersin ya. Geçmezse çok kötü olur. Lütfen geç. Savaş Lordu. Haydi. Yaşasın be. Geçirdik arkadaşlar. Çok güzel oldu. Yüksek şans ile geçirdik bu sefer. Çok yüksekle değil. Güzel oldu. Yani şimdi dedim bir tane eklemedik diye geçmezse üzülürdüm cidden. Allah. Bir an görev tamamlanmadı zannettim. Siber komutana girmişim. Tamamdır. Uzay Lord'unu da geçirdiğimize göre. Şimdi Kara Büyücü 7. seviye yap. 20 kart. Ulan Kara Büyücü'de kart yok ki.
Keşke kartı olsaydı, onu da 7. seviye yapardık. Güzel kartımızı da alırdık arkadaşlar. Fakat dediğim gibi kara büyücünün kartı yok. Trador seni deneyelim ya. Trador'u geçirebilir miyiz? Trador daha 1. seviye arkadaşlar. Ne yapalım, 7'ye basalım mı sizlerle birlikte? O bir dursun ya. Şimdi 7. seviye yapıyoruz ya. O dursun, onu yapacağız arkadaşlar. Başka bir videoda falan filan yaparız. Trador şimdilik dursun. Astro robotumuz güzel. İkinci seviyeymiş daha. Sen de bir dur Astro robot. Robotik canavar. Sen kaç kartsın? Ulan bir kartı eksik 6. seviye olabilmesi için. Neon robot. <laughs> Neon robot. Robotnik 6. seviyemişin, güzel. Tamamdır. Buna da şans kartı ekleme gerek var mı ki arkadaşlar? 1500'lük ekleyelim bari ya. İnşallah geçiririz. Oo, şu an ortaya indi. Ortayken deneyelim mi? Hadi bir deneyelim ya. 3000 altın. Robotnik ortayla geçer. Geçer diye düşünüyorum. Hadi Robotnik, üzme bizi. Yaşasın. Geçirdik arkadaşlar. Çok yüksekle geçirdik. Yüksekle geçirdik. Ortayla da geçirdik arkadaşlar. Bugün talihli miyiz, talihsiz miyiz bilmiyorum. Talihliyiz gibime geldi. Şans çarkından da güzel şeyler çıkarttık. Ama 5 kartmış bu ya. Keşke şu 10 kartlıklardan bir tane yapabilseydik. 10 kartlık ne yapabiliriz arkadaşlar? Trador'u yapabiliriz. Trador'un kartı ama yoktu değil mi? Yükseltelim ya. Zarar gelmez. Altınımız var zaten. Herhalde yeter bu kadar altın. Videoyu biraz uzun tutalım ya, değil mi? 11 dakika olmuş. Uzun tutalım, sıkıntı yok arkadaşlar. 2 milyon altın vardı bende en son. 1 milyon 500 bine inmiş olabilir. İnşallah Trador'u yükseltebiliriz. Bu arada 2 milyon altın harcadıktan sonra ultra paket alacağız arkadaşlar. Birazdan sizlerle birlikte onu da açarız. Şu anda seviye 4 yaptık Trador'umuzu da. Trador seni 7. seviye yapacağız. Hayır, altınımız yetmiyor ya. Arkadaşlar altın yetmedi maalesef ki. Neyse bakalım, sağlık olsun. Bu arada %1000'lik şans almışız. %1, 1x efsane bir karakter paketi almışız. Bunları bir açalım biz. Hızlıca açıyoruz. Aero kuşu, Mustang falan filan %1000 şansı da aldık. Şu an bizim altın harcamamız lazım arkadaşlar. 90.000 altın. Şu ultra paketi almak istiyorum çünkü. Altını hücum. Ne kadardayız? Daha 1 milyon 409 bin olmuş. Nasıl oluyor ya? Benim 2 milyon altın harcamış olmam gerekiyor.
Saymadı mı ne yaptı bilmiyorum arkadaşlar. Benim 2 milyon altınım vardı. Ben 2 milyon altın harcamış olmam lazım yani. Bilemiyorum artık. Ultra paketi bu videoda almak istiyordum ama alamadık. Bir şeyler <laughs> ters gitti sanırım. Neyse bakalım, videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Belki de bir oyunu kapatıp açayım ya. Oyunu kapatıp açayım, belki de ondan olabilir. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. 672 bin altınımız varmış bizim. Az önce bu kadar altın <laughs> göstermiyordu. Anlayamadım yani. Bir yanlışlık olmuş ama o yanlışlığı ben de çözemedim. Bir karakterimizi yükseltelim madem. Çünkü bu ultra paketi açmak istiyorum. Tam videoyu kapatacakken var ya, başımıza gelene bakın. Bu arada uzay askeri varmış. Sana biz şans ekleyek mi? Hadi ekleyek ya. Çok yüksek. Yüksekte bırakıp bir deneyelim mi? Ortada deneyelim ya. Tamam, ortada deneyelim. Umarım geçersin yani. Bir kart çıkarttık diye geçmezsen kötü olur. Uzay askeri geçtin geçtin, görüyorum. Aa, geçiremedik. Geçiremedik, çok kötü oldu. Yine ortaya indi. Deneyeceğiz. Uzay askeri bu sefer geçersin değil mi? Üzmezsin bizi. Oh be, geçirdik arkadaşlar, tamam. Uzay askerini de 7. seviye yaptığımıza göre uzay lorduna hemen gidelim. Ulan neredesin uzay lordu? Parmağım yoruldu çevirmekten. 7. seviye yaptık. Artı 5 kartımızı aldık. Geriye 60 kart kaldı. Uzay lordunun, bunu sizlerle birlikte tamamlayacağız. Şimdi bizim yapmamız gereken biraz daha altın harcamak, ultra paketi alabilmek için. Şimdi biz neyi yükseltiyorduk en son? Uzay lordu, muhafız karakteri değil. En son biz neyi yükseltiyorduk ya? Trador'u yükseltiyorduk değil mi? Yetecek mi? 680 bin. Ver 29 elması ya. Valla 29 elmasa kıydım arkadaşlar. O az önce 29 elmastı. Bu oyun bende dalga mı geçiyor? Hani 79 altınım var diyor. Oyun bende dalga geçiyor arkadaşlar ya. Görüyorsunuz bakın. Geçirmedi. Altınımız gitti. Ben yine bir kapatıp açmak istiyorum. Evet arkadaşlar, kapatıp açtım. Yine 674 bin altınımız var. Bu uzay askeri ne uzay askeri ya? Trador bizi ne kadar zorladı böyle ya. Çok garip şeyler yaşıyoruz. Trador artık yüksel. Lütfen. Verdik. Allah Allah. Şimdi 24 elmasa basacağım. Yapamayacağız da. Ne yapalım? Bir maç mı atsak, ne yapsak? 674 bin altın. Neyse, Trador bir dursun arkadaşlar ya. Cidden çok uğraştırdı bu Trador. Trador sen dur kanka. Biz başka şeyler yapalım. Astro Robot'u geliştirelim. Astro Robot 340 bin altın verdik Astro Robot'a. 3. seviye yapıyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun Astro robotumuz. Şimdi Astro robotu 4. seviye yapabilecek miyiz? Tabii ki yapamayacağız. Onun dışında geliştirebileceğimiz karakter var mı? Bir bakalım. Arkadaşlar çok bunalıma soktu bu oyun beni. 2 dakika ben şuradan bir 500 binlik altın almak istiyorum. Şu ultra paketi açacağım yani ben bu video içerisinde. Şunu alalım bir ya lütfen. <laughs> 500 elması harcadık mecbur. Yapacak bir şey yok. Tamamdır. Trador'u 5. seviye yapabiliriz diye düşünüyorum artık. Şöyle girelim. Trador neredesin abicim sen? Heh, buldum. Trador. Artık seni 5. seviye yaparız. Artık bug'a da girmezsin. Tamamdır. Trador'u 5. seviye yaptık arkadaşlar. Sağ salim bir şekilde. Şimdi Ultra paketimizde gelmiş olması lazım. Gidelim bakalım Ultra paketimize. Ultra paket. Heh, gelmiş arkadaşlar. <laughs> Tamamdır. Bir an gelmedi sandım. Hediyeler kısmında göremeyince. Yine 230 kart. Flashpunk'a güzel yetenekler bekliyorum. Lütfen. Evet. Görünmezlik. 3x gol. Büyük kafa güzel. %20 altın güzel diyebiliriz. %120 taraftar. Ters yön. 40 DP. 6 hız. 6 şut. Çift gol. 8 zıplama. %40 altın çok güzel. 4 yıldızlılara geçtik. %40 altın güzel olabilir arkadaşlar. Çünkü şu anda Flashpunk'ta sadece altın <laughs> kasmaya çalışıyorum. O şekilde. Keşke 5 yıldızlı altını çıkartabilseydik, çok daha güzel olurdu da. Sağlık olsun, buna da şükür arkadaşlar. Az önce kaybettiğimiz 500 elması şimdi buradan alacağız sizlerle birlikte. Video kaç dakika olmuş? 17 dakika olmuş. Güzel. Haydi artık ver şu elmasımızı bize. 640 elması da buradan aldık arkadaşlar. Şimdi videoyu bitirebiliriz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.